Ee, Sayın Müdürümle demin e, istişare ederken e, bir naçizane bir ricada bulundu ki bence çok önemli bir rica. Ee, genç arkadaşların, özellikle motosiklet kullanan genç arkadaşların kasksız motosiklet kullandığını ve olmaması gereken olayların olduğunu, can kayıplarına kadar gidildiğini ve bundan hicap duyulduğunu söyledi. Ee, benden de rica etti. Siz de arkadaşlara söyler misin diye. Ben de seve seve bu emir telakki ettim kendime. Ee, bunu size deklare ediyorum. Yani yanınızdaki arkadaşlara, İstanbul'da da bunu çok, hatta ben bir espriyle de söyledim demin. Benim dükkan var. Dükkanda da e, işte paket servisi yapıyoruz. Aynı şeyler bizim de başımıza geliyor. Çalışan arkadaşlar sakatlanıyor, düşüyor, orasını burasını kırıyor. Bu minvalde kullanan arkadaşlarınız varsa onlara kulağına bunu fısıldamanızı rica ediyoruz.